Ateistlerin başını çeken Mustafa Öztürk de dahil diyor ki Kur'an-ı Kerim'de böyle küfürler var. İşte kahrolasılar diyor. İşte diyor ki akılsızlar diyor. İşte maymunlar diyor. Böyle hakaret ediyor. Yani bu nasıl diyor bir ilahın, bir Allah'ın yazmış olduğu bir kitap olabilir? Niye denilmiş yani bu şekilde? Bir söyle bakayım yani, araştır bakayım bunu. Arkasındaki olaya bak bakayım. Sen yok he, hemen hüküm veriyorsun. Diyorsun ki o bu olmaz kardeşim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ateistlere Cevaplar videolarımızın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın kitabı olup olmadığı hakkında şüphe duyan insanlar hakkında olacak. Genellikle bu Kur'an-ı Kerim'e şüphe duyan insanlara deist deniliyor. Deizm de ateizmden türemiş bir şey. Onun için ben bunu yine ateistlere cevap videomuzun devamı olarak çekiyorum. Bir önceki videomuzda bu videoyu çekeceğimizi zaten söylemiştik. Ama tevafuka bakın ki bu hafta bir profesör, tefsir profesörü ve öğretim görevlisi bu insan Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın kitabı olmadığını iddia etti ve gelen baskılardan dolayı da istifa etti. Yani tevafuka bakın ki bu videoyla beraber hem ona cevap vermiş olacağız hem de bu tür insanların zihinlerini bulandıran bilgilerden e, arındırmış olacağız bu insanları. Türkiye'de ateistlerin başını çeken insanların tamamı Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın kitabı olmadığını iddia ediyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i ve bu konuyu beş basamakta inceleyeceğiz. Birinci basamağımızda Kur'an-ı Kerim bin dört yüz sene önce yazılmış bir kitap mı? İlk önce onu ortaya çıkarmamız lazım. Yani Allah-u Teala'nın kitabı olmakla beraber bin dört yüz sene önce yazılmış bir kitap. Yani parşömen halinde yazılmış bir kitap mı? Onu ilk önce netleştirmemiz lazım. Peki bunu nasıl netleştireceğiz? Eski bulunan yazıtlar, parşömenler, kağıtlar, kitaplar neyse bunların kaç senelik kitap olduğunu, kaç sene önce yazıldığını görmemizi sağlayan bir karbon testi var. İngiltere'de bulunan Birmingham Üniversitesi'nde yapılan bir kazı çalışmalarında bir Kur'an-ı Kerim bulunuyor. Çok eski bir Kur'an-ı Kerim. Bunu karbon testine gönderiyorlar ve karbon testi bu kitabın, yani bulunan Kur'an-ı Kerim'in bin üç yüz yetmiş yıllık olduğunu tespit ediyor. Ve ben bu bilgiyi Türkçe kaynaklardan edinmedim. Türkçe kaynaklarda da var bu bilgi. Ama ben bizatihi Birmingham Üniversitesi'nin B B C'ye verdiği röportaj, B B C'ye verdiği makaleden okuyarak, İngilizce okuyarak, İngilizcem olduğu için İngilizce okuyarak bu bilgiyi elde ettim. Yani Türkçe kaynaklardan araştırabilirsiniz, yine bulabilirsiniz ama insanları pek fazla inandırmıyor yani Türkçe kaynaklar. Sağ olsun Türkçe haber kaynaklarımız. Şimdi birinci olarak bunu onayladık yani. bin dört yüz sene önce yazılmış bu kitap ve bin üç yüz yetmiş yıllık bir karbon testine tabi tutulmuş bir Kur'an-ı Kerim ortada var. Yani bin dört yüz sene önce yazılmış Kur'an-ı Kerim'le şu anki Kur'an-ı Kerim aynı. Bunu da bakıyorlar yani hani değişme falan var mı diye, aynı. İkinci basamağımız ise Kur'an-ı Kerim'deki olaylara bakmamız lazım. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde olan olayların bazılarına bakacağız. Bilimsel olarak, tarihsel olarak ve mantık olarak üç kısımda inceleyeceğiz. Birinci olarak bilimsel olarak ben iki üç tane örnek çıkardım. Şimdi şu anki bilimin bize verdiği imkanlarla beraber Kur'an-ı Kerim'de şu an anlatacağım olayları öğrenmiş ve tasdik etmiş oluyoruz. Zaten benim kanalımda da İslam ve bilim adına on tane böyle video yaptım. Devamını yapacağım. Bu ateistlere cevaplar videolarımızı bitirdikten sonra bunların devamını yapacağım. Yani Kur'an-ı Kerim'de ne kadar bilimsel olay varsa hepsinin teker teker böyle her birerini video haline getireceğim. Bu olayların birkaç tanesini anlatayım. Videosunu da yapmıştım bu olayın ama hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu gelirken bir karıncanın taşın üstüne çıktığı ve taştan Süleyman Aleyhisselam'ın ordusunu gördüğü ve arkasına dönerek ey karıncalar evimize dönelim, gelen Süleyman Aleyhisselam ama yanlışlıkla bizi ezebilir, bizi öldürebilir, hani evimize dönelim kendimizi koruyalım diyor. İngiltere'de yapılan bir araştırmada karınca yuvasına gönderilen mikro kamera ve mikro ses cihazıyla karıncanın yuvası inceleniyor. Karıncaların yuvası incelenirken bir ses dalgası ortaya çıkıyor ve bu ses dalgası ortaya çıkar çıkmaz karıncalar aniden donuyor. Yani duruyor böyle. O ses dalgası gittikten sonra tekrardan hareket etmeye başlıyorlar. Bu ses dalgasını mikrofonla, mikro mikrofonla kaydeden e, araştırmacılar tekrardan sesi dinlettiklerinde e, karıncaların tekrardan durduğunu, hatta karıncaların önünde bulunan iki tane antenin böyle dikeldiğini, yani sabit bir şekilde durduğunu görüyorlar. Ve bu ses dalgasının e, kraliçe arıdan çıktığını tespit ediyorlar. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim karınca konuşuyor diyor. Karıncanın konuşmasından bahsediyor. Ve şu an bilimin bize vermiş olduğu imkanlarla beraber karıncanın konuştuğunu ispat etmiş olduk. Ama hangi karıncanın? E, kraliçe karıncanın konuştuğunu ispat ettik. Ayete tekrar dönecek olursak burada iki tane mucize var. Birincisi, evet karınca konuşuyor diyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve bilim de bunu ispat ediyor. Ama ikinci bir ispat daha var. Kur'an-ı Kerim'de mesela hani diyor ya karınca döndü ve diğer karıncalara söyledi. Burada karıncanın erkek mi dişi mi olduğu söyleniyor. Yani eğer Kur'an-ı Kerim'de erkek bir şey söylerse buna gale, yani dedi ki, yani erkek dedi ki denir.
Eğer dişi yani e, bayan bir kimse karşıya bir şey söylerse bu Kur'an-ı Kerim'de gıyle denilir. Yani bayan veyahut da dişi dedi ki. Kur'an-ı Kerim'de karıncanın arkasına dönüp seslendiğini söylüyor ya, orada gıyle yani e, dişi karınca dedi ki diğer karıncalara diyor. Yani Kur'an-ı Kerim karıncaların konuştuğunu söylüyor ama aslında kraliçe karıncanın da konuştuğunu söylüyor. Kraliçe kar- karıncanın konuştuğunu ispat etmiş oluyor. Yani burada iki tane mucize var. İkinci mucizemize gelelim. Yine Kur'an-ı Kerim'de bal yapan arının dişi olduğu söyleniyor. bin üç yüz bin dört yüz sene önce bu bilgiye erişilme imkansız. Nasıl erişecek? Arının hangi arının dişi, hangi arının erkek olduğu nereden bilinecek? Hepsi birbirine benziyor. Yine mikro kameralarla bu incelendiğinde bal yapan arıların dişi olduğu bilimsel olarak ispat edilmiştir şu an. Bunlar gibi onlarca, yüzlerce bilimsel bilgi var. Yani bin dört yüz sene önce bir insanın bilemeyeceği bilgiler. Big Bang patlamasından bahsediyor Allah-u Teala. Dünya böyle yer ve gök bir aradaydı. Sonra ayrıldı. Bunlardan bahsediyor. Birçok bilimsel şeyden bahsediyor. Fizikten, kimyadan, biyolojiden, yani hayvan biliminden, insan biliminden her şeyden bahsediyor. Bunların hepsini anlatamayız. Zaten kanalımızın e, ana maddelerinden bir tanesi de bu. Bu bilimsel şeyleri teker teker anlatan İslam ve bilim e, konulu videolar çekiyoruz. Oynatma listesine basarsanız oradan izleyebilirsiniz. Üçüncü basamakta da tarihsel olarak Kur'an-ı Kerim'in Allah-u Teala'nın lafzı olduğunu, yani bir insan tarafından yazılamayacağını ispat etmek istiyorum. Birincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabalarından Ebu Leheb. Allah-u Teala bir ayet indiriyor. Tebbet yeda Ebi Leheb. Kısa surelerden birçoğunuz bilirsiniz bunu. Allah-u Teala Ebu Leheb'in cehennemlik olduğunu bu ayet-i kerimede Tebbet suresinde bildiriyor. Ama bu ayet-i kerimeyi indirirken Ebu Leheb de hayatta yaşıyor. Yani şunu demek istiyorum. Ebu Leheb yalandan dahi olsa dese ki ben Muhammed'e ve onun Rabbine iman ettim, İslam'ı seçtim dese bütün İslam çökecek. Allah-u Teala haşa ve kella bir kelamı yalan olmuş olacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalancı olmuş olacak. Bir kere iman ettim dese. Tebbet suresi indikten sonra yaklaşık sekiz ila on yıl Ebu Leheb yaşıyor, hayatta. sekiz veya on yıl sonra Ebu Leheb vefat ediyor. Yani on sene boyunca aklına hiç mi gelmedi? Yalandan dahi olsa şunu iman ettim diyeyim de bu İslam çöksün be, bunların yalancı olduğu ortaya çıksın denilmedi. Anlattığım ayet-i kerimeyi bir papaz okuyor. Bu ayet-i kerimeyle beraber Müslüman oluyor. İslam'ın hak din olduğunu sadece bu ayetle bile görebiliyor. Bu konuyu da bir video halinde anlatmıştım. İzlemek isteyenler oraya da gidebilir. İkinci tarihsel olay, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında İran tarafında Sasani Devleti, e, bu Türkiye tarafında da yani Türkiye, İstanbul, Avrupa tarafında da Rumlar var. Sasaniler Rumlara saldırıyor. Rumların yerlerini almaya başlıyor ve bakıyor ki Rumlar hani onlara karşı koyamıyor. Sasaniler tam e, Kadıköy'e kadar, yani İstanbul'a kadar giriyorlar. Çok büyük zayiat veriyor Rumlar. Rumlar da o zaman Hristiyan, yani ehli kitap, İsa, İsa Aleyhisselam'a inanıyor. İncil'e inanıyor. Yani bizim Allah'ımıza, bizim peygamberimize, bizim kitabımıza inanıyorlar bir nevi. İncil'e, İsa Aleyhisselam'a, Allah-u Teala'ya inanıyorlar. O zaman müşrikler diyor ki, ey Muhammed, senin Allah'ın o kadar güçlüyse ehli kitap, yani kendisine inanan Rumları niye bu halde koydu? Neden bir ateşe tapan Sasaniler tarafından e, katledildiler falan diye böyle dalga geçmeye başlıyorlar. Allah-u Teala da ayet indiriyor. Evet, Rumlar mağlup edildi ama diyor birkaç sene sonra Rumlar galip gelecek. Ve galip gelecek kelimesinin içerisinde fi edna'il arz diye bir kelime var. Bu kelimeyi unutmayın, bunu da anlatacağım. Ama o zaman Rumlar bitmiş, tükenmiş. Yani bunu bu ayet inince müşrikler gülüyorlar yani. Hani diyorlar ya gene ne saçmalıyor bu falan gibisinden böyle haşa. Gülüyorlar. Tam dokuz sene sonra Rumlar Sasanileri yeniyor ve galip geliyor. Ayetin geçtiği kelimelere bakacak olursak bir mucize daha var. Ayette diyor ki fi edna'il arz, yani ardın, yeryüzünün en aşağısında, en düşüğünde, en yakınında hani gibi manası var. En düşüğünde bu savaş gerçekleşecek. Şu anki bilimin bize vermiş olduğu imkanlarla bakıyorlar, Sasaniler ve Rumların savaştığı yer dünyanın en aşağı tabakasında. Bu bir tesadüf olabilir mi? Kur'an-ı Kerim'de geçen bu lafzın bir tesadüfen olmuş olabilir mi? Hadi onu geçtim. Bir tarihsel olay ya. Hani ileriden bir haber veriyorum ve o sen yaşarken insanlar tarafından dalga geçilse de o oluyor. Yani bu imkansız bir şey. Yarını Allah'tan başka kimse bilemez diyoruz.
Ama bakın Muhammed Mustafa diyor ki yarın şunlar olacak diyor. E, ertesi gün onlar olunca insanlar iman ediyor. Diyor ki yani böyle bir şey olabilir mi? Yarın ne olacağını söyledi ve oldu. Bu ancak vahiyle olur diyorlar. Bu ancak her şeyi gören, her şeyi bilen bir Allah tarafından bildirmeyle olur diyorlar. Bu gerçekten bir peygamber diyorlar. Üçünü anlattım. Dördüncü olarak da Kur'an-ı Kerim'in indiği zaman e, Arapların en iyi yaptığı, en iyi bildiği şey şiir yazmak. Dil edebiyatına çok önem veriyorlar. Hala ve hala o zamanki yazılan e, ve kurulan dil bilimleri hala geçerliliğini koruyor. Dil bilimine o kadar önem veriyorlar. Savaşlar şairlerin şiirleriyle başlıyor, şairlerin şiirleriyle bitiyor. Ve bu zamanda o dil bilimini aciz bırakacak bir Kur'an-ı Kerim geliyor. Bir kitap geliyor. Onları aciz bırakıyor. Onlar anlıyor ki bu dil bilimi muhteşem ve bunu yazan kişi Muhammed, bunu getiren kişi Muhammed, bizim içimizde kırk senedir bunu tanıyoruz. Bu yazı yazmayı dahi bilmez. Bu nasıl oluyor diyorlar. Bu bir. İkincisi, ikinci olarak esas anlatacağım olay şu. Dil bilim üzerinden gidersek. Bugün Avrupa'daki dil bilimcileri dillerin içerisindeki galatları, yani e, hangi dil daha akışkan, hangi dil daha konuşmaya, insanların daha iyi konuşabilmesine yakın diye araştırıyorlar. Yani mesela İngilizceyi, Fransızcayı, İspanyolcayı, Türkçeyi araştırıyorlar. Yani dili en iyi bilen insanlar tarafından yazılan e, eserleri, eserleri incelediklerinde işte bu dilin yüzde kırk, yüzde otuz galatlarının olduğunu söylüyorlar. Yani galat nedir? Hani aralarda boşluklar var. Aralarda duraksamalar var. Yani bir şeyi konuşurken a, a, böyle şeyler, duraksamalar oluyor. Bu da bir dilin e, acizliğini ifade ediyor. Yani bir dilde ne kadar duraksama, ortada ne kadar boşluklar az olursa dilin o kadar iyi bir dil olduğunu söylüyorlar. E, en sonunda da Arap dilini araştırmak istiyorlar. Bir profesör imam bunu duyuyor ve araştırmaya Kur'an-ı Kerim'den devam etmelerini istiyor. Onlara Amme cüzünü veriyorlar ve baktıklarında bu dilin, yani Kur'an-ı Kerim'deki bu dilin yüzde yüz hiç galatsız olduğunu buluyorlar. Yani ortasında bir boşluk olmayan bir dil. Konuşurken boşluk olmayan bir dil. Bu konu hakkında çok geniş kapsamlı bir video yapacağım. Şu kısa bilgiyi de söylemek istiyorum.
Beynimiz eğer bir e, cümleyi ezberlerken aralarda boşluk varsa zihniniz, beyniniz onu daha zor ezberliyor. Ama aralarda boşluk olmaz ise beynimiz, zihnimiz onu daha çabuk ezberliyor. İşte bu sebepledir ki Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen çoktur ama diğer kitapları ezberleyen azdır. Mesela hiç İncil ezberlendiğini veyahut da başka kitap ezberlendiğini gördünüz mü? Veyahut da ezberlendiği takdirde Kur'an-ı Kerim gibi akılda tutulduğunu gördünüz mü? Dördüncü basamakla da dil biliminden Kur'an-ı Kerim'in bir tanrı tarafından, yani bir Allah tarafından yazıldığını, bir insan tarafından yazılamayacağını ispat etmiş oldu. Beşinci basamağımız e, biraz mantıksal olarak yaklaşacağım ama
Dünyadaki en süper güç ve modern ülkelerin kanunlarını alın. Mesela Avrupa Birliği kanunları veya United Kingdom'un veya A B D'nin kanunlarını. Bu kanunların yazılması için bir cumhurbaşkanına ve onun onlarca yardımcılarına ve onlarca milletvekillerine, bunun yanında ceza kanunu ise onlarca hakimlere ve savcılara, eğer ceza değil toplumsal sorunlar için kanunlar ise onlarca psikiyatriye yani psikoloğa veya doktorlara veya onların raporlarına, eğer tabiat ise tabiat bilimcilerine, eğer hayvanatsa hayvan bilimcilerine, yani anlayacağınız tam anlamıyla insanlığın tüm sorunlarını halledecek kanunlar sistemini oluşturmak için binlerce insana ihtiyaç vardır. Bunu kimse inkar edemez. Lakin bu saydığımız olayların tamamını yapan bir insan var. Ve bu insanın elinde tüm insanların hatta geçmişten bugüne hatta yarına kadar değişmeyecek bir kanun kitabı ortaya koyması sizi hayrete düşürmüyor mu? Bu işin mucize, bu işin harikulade, bu işin eşsiz bir iş olduğunu göremiyor musunuz?
yani şunu demek istiyorum. Okul okumamış, yazma yazı yazmayı bilmeyen bir insan nasıl bu kadar e, süper güçlerin bile binlerce kişi tarafından çalışıp bir araya getirip bu kanunları yazmasıyla beraber ortaya çıkıyor? Ve bu kişi onlardan daha iyi bir sistem ortaya koyuyor. Altıncı basamağımız en önemli basamak. Ateistlerin başını çeken insanların en çok irdelediği ve en çok üstünde durduğu, Mustafa Öztürk'ün de e, iddia ettiği şeyleri inceleyeceğiz bu altıncı basamağımızda ve son basamağımızda. Nedir bu altıncı basamak? Ateistlerin başını çeken Mustafa Öztürk de dahil diyor ki Kur'an-ı Kerim'de böyle küfürler var. İşte kahrolasılar diyor. İşte diyor ki akılsızlar diyor. İşte maymunlar diyor. Böyle hakaret ediyor diyor. Yani bu nasıl diyor bir ilahın, bir Allah'ın yazmış olduğu bir kitap olabilir diyor. Bu işleri bilmeyen insanlar hemen inanıyor.
Şimdi bu hakaret edilen ayetlerin tamamına baktım. Allah-u Teala'nın hakaret ettiği, evet ediyor. Peki bu hakaret ettiği kim insanlar? Yani karşıdaki insanlar kimler? Bu hakaretin muhatapları kim? Gelin bir ona bakın. Bu muhataplar kim biliyor musunuz? Peygamberleri öldürenler, peygamberleri dövenler. Nuh Aleyhisselam mı dokuz yüz sene Nuh Aleyhisselam onlardan dayak yedi. Dövüyorlardı, öldü diye kenara atıyorlardı peygamberleri dövenler. Allah'ın diniyle, Allah'ın peygamberiyle dalga geçenler. Ya bu ne saçmalıyor? İşte ey akılsız, ey işte mecnun, ey işte e, deli diye hakaret eden kavimler. Birbirleriyle, yani erkek erkeğe cinsel münasebede e, meyleden şeref yoksunu insanlar. Tecavüzcüler, e, insanların malını yiyen hırsızlar, insanların malını gasp eden zorbalar. Bu tür insanlara Allah-u Teala e, sen zalimsin diyor, sen akılsızsın diyor, sen maymunsun diyor, kahrol diyor. Zaten kahrol, kahrettiği için kahrol diyor yani. Allah-u Teala helak ediyor ya. E sonra da kahrol diyor yani. Yaptıkları amelden dolayı onları helak ediyor ve kahrolasın diyor yani. E şimdi sen kimi savunuyorsun ey Mustafa Öztürk? Sen peygamberi öldürenleri, tecavüzcüleri, zorbaları, insanların malına gasp eden insanlara Allah-u Teala hakaret etti diye onları savunmuş oluyorsun. Bu hangi akla ve mantığa hitap ediyor? Şöyle bir dipnot açmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde anlamak istiyorsanız, Kur'an-ı Kerim'i en iyi en iyi şekilde anlamanız için Kur'an-ı Kerim'i tefsirle beraber, yani hadis-i şeriflerle nuzulünün sebebini, yani bu ayet söylenmiş ama neden söylenmiş, kime söylenmiş, bunun sebebini öğrenerek e, öğrenebilirsiniz olayla. Olaya şöyle bakın. Hani bu videolar çekme amacımız sizin mantıken e, bu işleri anlatmaktı ya. Mantıken yine bir olayı anlatarak videomuzu bitirelim. Olayı şöyle anlayın. E, yolda bir insanı dövüyorsunuz. Ve iki tane polis geldi, sizi aldı, götürdü, mahkemeye çıkardı ve hakim size hiç dinlemeden ceza verdi. Ya siz demez misiniz? Arkadaş, ben bu adamı niye dövdüm? Bu adam bana ne yaptı? Veyahut da ben ona ne yaptım? Sormadan, araştırmadan nasıl hüküm verirsiniz demez misiniz? E siz de şimdi ayeti okuyorsunuz. E Allah-u Teala maymunlar diyor. E niye demiş yani, bir onu bir oku bakayım, bunun arkasında bir mevzu var. Onu bir araştır bakayım. Bu niye denilmiş yani bu şekilde? Bir söyle bakayım yani, araştır bakayım bunu. Arkasındaki olaya bak bakayım. Sen yok he, hemen hüküm veriyorsun. Diyorsun ki o bu olmaz kardeşim. E o zaman bu zalimlik olur. Senin yaptığın iş zalimlik olur. Nasıl sen yoldaki bir insanı Dövdüğünde seni direkt hapse atan hakimin sana zalimlik yaptığını düşündüğün gibi işte biz de senin zalimlik yaptığını düşünüyoruz. Arkasındaki olayı tam manasıyla bakmadığın için arkasındaki olaya biz sana diyoruz ki sen zalimlik yapıyorsun. Bu olay nedendir? Niyedir? Bunu araştır bakayım. Zaten Kur'an-ı Kerim bu şekilde anlaşılır. Yani arkasındaki olayı bilmeden, yani o ayetin nuzulü neden inmiş onu bilmeden nasıl Kur'an-ı Kerim'i anlayacaksın? Yani ben yolda birini dövüyorum. E o, o adam bana belki küfür etti. Belki e, namusuma bir göz dikti. Belki malıma göz dikti. Belki malımı çaldı. Olayların arkasında ne var onu görmeden, araştırmadan nasıl hüküm verebiliyorsunuz? Nasıl Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalış, çalışacaksınız? İşte Türkiye'de ve dünyada şu an bunun çalışması var. Kur'an-ı Kerim'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le ayırıp Kur'an-ı Kerim'i yalnız bırakmak ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yalnız bırakmak var. Bunun ikisini ayırdığınız zaman Kur'an-ı Kerim'den hiçbir şey anlayamazsınız. Ve mantıksız binlerce şey çıkarırsınız. Ben de çıkarırım. Ama bunun ikisini birleştirdiğiniz zaman olayları daha net, daha e, keskin bir şekilde, daha kolay bir şekilde anlarsınız. Bu videoda hem deistlere, hem ateistlere, hem Mustafa Öztürk gibi içimizde bulunan, içimizde bulunan, İslam'ı yıkmaya çalışan insanlara reddiye yapmış oluyoruz. Rabbim bu konuları araştırırken, bu konuları dinlerken gerçekten vicdanınızla, gerçekten mantığınızla dinleyip öğrenmeyi ve gerçekten İslam diniyle müşerref olmayı, eğer İslam dininden çıktıysanız tekrardan müşerref olmayı Rabbim nasip etsin. Önceki videolarda söylediğim gibi herhangi bir sorunuzu, herhangi bir aklınıza takılan bir soruyu bana sormak isterseniz sosyal medyadan, sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. Konuşmak isterseniz yine müsait olduğumuz bir zamanda araşırız, konuşuruz, aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Tabii ki de bir önceki videolarda söylediğim gibi sevgi ve saygı çerçevesinde, sevgi ve saygı çerçevesinde her türlü, her şekilde konuşuruz. Allahu Teala yolunuzu açık etsin. İnşallah hepimizi ölmeden önce imanı kamil ile öldürüp cennetiyle müşerref etsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.